Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte tatil dönüşünde abi pazar serilerini şöyle bir ne yapacağız abi, analiz edeceğiz. Kaç gündür ya da kaç aydır pazar yapıyoruz, ne kadar kazandık, ne kadar geldi, ne kadar gitti, böyle bir on dakikalık on beş dakikalık abi pazar yapılır mı, yapılmaz mı, Mantis'te pazar nasıl, ne kadar kazandık? Yani birlikte kazandık canım bunları. <laughs> Birlikte kazandık abiler ablalar bunları sonuçta. Şaka bir tarafa, gerçekten YouTube tarafından böyle gelip de hani kanka YouTube'da videolar izledim, hani şu item var alır mısın kankam, geldim çar dizeceğim yardım eder misin falan diyen çok arkadaş oldu. Yani item alan item satan birçok arkadaşa tek tek teşekkürlerimi iletiyorum. Yani sonuçta bu pazar serisi nasıl ilerliyor abi? Sizlerin sayesinde ilerliyor. Doğruya doğru. Hani alıyoruz, satıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Tamamen sizlerin sayesinde yani ne fazla ne eksik. Sizler olmasanız zaten alacak satacak adamı nereden bulacaksın? Ne yapacaksın? Hani bu konuda şunu söylemeliyim. Pazarın, yani daha doğrusu YouTube'un abi, yani ekmeğini yiyorum ben şu anda. Başka bir şey değil. Yani YouTube yapmayan biri olsam, normal pazarcı olsam bu kadar kazanamam. Kazanamam abi, net. Yani güvenen, eden, item getiren, item götüren tüm arkadaşlara teşekkürlerimizi iletelim. Her şeyden önce aşağı tarafta bir Class Game linki var. Ona tıklıyorsun, gidiyorsun abi Class Game'e, güzel güzel çekilişlere katılıyorsun. Çekilişe katılmak için soran arkadaşlar oluyor. Nasıl çekilişe katılacaksın? Class Game'e giriş yaptıktan sonra sağ üstte isminiz var arkadaşlar. İsmine tıklıyorsun, oradan profilime tıklıyorsun. Biraz aşağı çektiğin zaman referanslarım var. Oraya oyun kaptanı yazmanız yeterli oluyor. Çekilişlere katılabiliyorsunuz. Yani bana referans oluyorsunuz ya da benim size referans oluyorum bilmiyorum. Yani referanslar yapılıyor çekilişler, öyle söyleyeyim. Güzel güzel çekilişlere katılın. Düzenli zaten çekiliş oluyor sürekli orada. Katılmayı unutmuyorsun. Şimdi efendim saçlar da bayağı uzamış. Saçları bir ara kestireyim. Bir haftadır yokum. Tatildeydim, iyi güzel gezdik, eğlendik, biraz yandık, bronzlaştık vesaire falan fistık. Şimdi pazarın kaç bölümü oldu pazar? Şöyle ekrana geçeceğim. Ekrana geçeyim. Bir yandan da açılsın şuralar. Şimdi pazar olarak beş bölüm attık abi. Birincimiz nerede? Bir burada. yirmi G B bir kazandım. üç G B bir kazandım. yedi G B bir kazandım. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış G B abi. Siz beş videoda arkadaşlar, beş videoda altmış G B gördüm. Bu niye bu kadar dislike almış lan? yirmi bir tane, vay köpekler. Hangi video bu? Bir günde üç yüz yirmi farm. Oğlum ne zararı var işte, farm videosu. yirmi tane arkadaş dislike atmış. Olabilir, olabilir. Neyse. altmış G B'lik item al satını görmüşüz. beş videoda daha stokta nereden baksanız iki videoluk, yani bir video net çıkacak kadar şeyimiz var.
Diğer taraftan aldık sattık. beşinci ayın on altısında başladık. altıncı ayın yedisindeyiz arkadaşlar. Neredeyse elli gün oldu. Ama bu elli günün zaten bir on gündür, zaten bir haftadan fazla yokum, on gündür yokum. Neredeyse bir kırk kırk beş günde hadi. kırk beş gün abi. Yani ben kırk beş gündür, bir buçuk aydır al sat yapıyorum. Buradaki kaç kalem var aşağı bak. Bayağı bir item aldık sattık. Çek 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 çek. Kaç abi? iki yüz seksen altı parça, iki yüz seksen, iki yüz doksan tane item aldık sattık. Totalde ne kazandım? Siz videolarda altmış G B'yi gördünüz ama videolara yansıtmadığım, videolara koymadığım G B olarak hani ne aldık, ne sattık, ne yaptık item olarak bu üst itemler geldi. dokuz Vixen, dokuz Ark, Art sekiz Mystic'ler geldi gitti. dört beş tane Radiset'ler geldi gitti. Geç Radiset'leri yazıyorum buraya ama yani ne kadar kazandım abi? Bir buçuk ayda pazardan ne kadar para geldi bana? Bunu göreceğiz. Ve şunu her zaman söylüyorum. Bu arada ufak bir bilgi. Arkadaş Excel'i istemiş kanka, nasıl yapabilir? Abi boş Excel be. Hani bunu yapabilirsin. Şurada bir yerde böyle yeni aç falan olması lazım. Sayfa ekle diyorsun. En basit örneği bak, buraya tutuyorsun. Ne yapmışım bak ben burada? Tarih, item, alış, satış, kar. Abi tarih, item, alış, satış, kar yazıyorsun. Buradan boyutunu ayarlıyorsun yazın ya da rengini ayarlıyorsun nasıl yapmak istiyorsan. Ondan sonra tek tek elle yazıyorum. Buraya alış yazıyorum, buraya satış yazıyorum, buraya kar yazıyorum. Çok atla bir deve değil yani. Kolay, basit. Hani ekstra bir toplama çıkartma herhangi bir işlem de yok yani. Buraya tarih yazıyorum abi tık tık tık. Hangi item aldım, hangi itemi hangi gün sattım diye. En basit örneği C T R L F Vixen abi. Vix yazdım zaman bak Vixen yedi, Vixen sekiz ürünsüz altı yüz elli almışım, yedi yüz yetmiş beşe satmışım. Güzel kar. Bak Vixen, yani anlatabiliyor muyum? Bu basit bir Excel yani bu çok zor değil. dört E yapıyor. En aşağı çekeyim. dört E'ye dört dokuz yüz diyelim abi. E dörde E iki yüz doksan dediğim zaman abi şimdiye kadar <laughs> yüz on beş G B para çıkıyor. yüz on beş G B para çıkıyor. Buradaki tüm kalemleri yazdığımız zaman. Yani ben kırk beş günde yüz on beş G B kar elde etmişim ama parantez içerisinde bunun içerisinde eksi yirmi beş de dahil mesela. Eksi yirmi beşi sildiğim zaman abi ne oluyor? yüz on beş G B otuz M oluyor. C T R L Z yapıyoruz. yirmi beş düşüyor. Zararımız da var bu arada. Assassin Pendant sıfır abi. on M zararım var. En büyük zararı Radiant Set'te yaptım. Warrior Radiant Set ağzıma sıçtı. Yani nerede o zımbırtı? Assassin Pendant yirmi beş M zararı var. Ah burada abi. Warrior Radiant Set. Neredeyse bir ay önce aldım. Yani otuz günde falan, yani bir ayda satılmadı item abi. on sekiz G B'ye aldığım item on iki G B'ye verdim. Hatta hani dört parçayı dün sattım, bir göğüslük kaldı abi. Göğüslüğü de iki buçuğa falan sattığım zaman kaba taslak <laughs> abi.
<laughs> altı G B zarar ediyorum. Şu var abi bak. Pazar yapıyoruz. Abi kar da elde edeceksin, zarar da elde edeceksin. Bu bir net yani. Bu kaçınılmaz. Yani ne kadar pazarı bilirsen, ne kadar böyle hani içli dışlı olursan itemler kaça alınır, kaça satılır, en basiti Warlord'lar abi. En başında dört beş tane Warlord'dan ben zarar ettim. Siz biliyorsunuz. Ondan sonra kar elde etmeye başladık. Çünkü piyasayı bildik, öğrendik. Bir tane pazarda arkadaş var. Videolar izliyor mu bilmiyorum. Daha doğrusu pazarı saldı. Sınavları falan vardı. Mülakatlara girecekti. Umarım başarılı olmuştur. Rogue Imperial set verdi abi. üç Dex, dört Dex karışık. on beş G B'ye aldım ama alırken söyledim. Kankam bak ben bunun alım satım fiyatını bilmiyorum. Sana güvenerek alıyorum dedim. Kankam ölüsü on yedi on sekizi çok rahat satarsın dedi. O arkadaşa ayrı teşekkür ediyorum. Zaten ondan aldım. on beş G B aldım. Seti videoda görürsünüz ileriki bir sonraki videoda diyeyim. yirmi G B'ye sattım. beş G B kar oldu abi. Yani Radiant setten yaptığım zararı Imperial setten çıkarttım abi. O arkadaşa ayrıyetten teşekkür ediyorum. Kar da oluyor, zarar da oluyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. Meraktan hesap <laughs> makinesini açacağım. yüz on beş G B çarpı dört yüz diyelim haydi düz. Güzel para. <laughs> Güzel para abi. Güzel para ve ben bu pazarı, yani gerçek anlamda ben bu pazarı abi ciddi olarak yapmıyorum. Yani amacım video çıksın. Video içeriği çıkayım. YouTube'a video atayım abi. Kaldı ki yani sekiz çar, on çar, yirmi çar pazar yapan arkadaşlar var. Elit item alıp satan arkadaşlar var. Herkes emeğinin karşılığını alsın. Kimse, kimsede bir gözümüz yok, bir şeyimiz yok. Abi Allah bereket versin. Yani dediğim gibi herkese ayrıyetten teşekkür ediyorum. Yani yüz on beş G B. Ben pazara başlarken arkadaşlar eksi on sekiz G B ile başladım. Bizim bir tane H otuz var. O götten bir de bir arkadaş vardı. Ondan borç aldım. Elimde para yoktu çünkü. iki G B'm vardı. yirmi G B lazımdı bana. Adamın bir itemleri bozuyordu, satıyordu işte. on sekiz G B borç aldım. iki G B cebimde vardı. yirmi G B. Hani eksi on sekiz ile başlayıp buraya geldik abi. Safi kar. Atı, akar yok, kokar yok yani. Yani ben Radiant seti altı G B zararına sattım. Kardan zarar abi. Cebimden çıkan bir para yok. Pazar nasıl? Pazar güzel. Pazar güzel ama yaz ayındayız. Çar dizesim var. Çar dizip farm atasım var. Yani farm videosu keyfe keder. Farm videosu çekmek istiyorum bir yandan da böyle moba vurmak istiyorum abi. Pazarı tabii ki de bırakmıyoruz. Almaya satmaya devam. Gelen giden tüm arkadaşlara teşekkürlerimi tekrardan iletiyorum. Yani geliyor arkadaş, kaptan işte seni YouTube'dan gördüm, uzun zamandır takip ediyorum. İtem var, alır mısın? İtem alacağım, çar dizeceğim, yardım eder misin? Yani uygun fiyattan aldığım hani kar abi, ben sonuçta kar elde edeceğim abi. Ah, bak burada karlar belli. yirmi beş M, yirmi beş M, on bir M, kırk M, kırk M, bir G B kar elde etmişim Blue Ring'den. kırk M, kırk M, eksi on M, bak sıfır sıfır, hani mümkün mertebe sonuçta pazar yapıyorum. Kar elde etmek için yapıyorum, kazanmak için yapıyorum. Ama makas aralığını en böyle minimumda tutup hem alan hem satan adama yardımcı olabildiğim kadar olmaya çalışıyorum abi. Gelen giden, güvenen tüm arkadaşlara en içten dileklerimle gerçekten teşekkürlerimi iletiyorum. Pazarımıza devam edelim. Güzel güzel al satımızı yapmaya devam edelim abi. Diğer taraftan da bakalım Yaz ayındayız. Oyun bir tık durgunlaşıyor. Tavsiyem, sizlere tavsiyem G B çıtırından biraz düşüyor. İtem fiyatları güzel düşüyor. Char dizecekseniz abi char dizme mevsimi şu anda. Yani char dizin. Ben char dizeceğim. Elimde G B var. İtem zaten sürekli geliyor gidiyor. Hani karar veremedim abi. Ne char dizeyim ne yapayım karar veremedim. Güzel bir tane char dizeceğim. Artık bir ekip mi olur, başka bir şey mi olur ya da bir yer ne olacak bilmiyorum. Ama char, hangi char'ı dizeceğimi bile bilmiyorum. Ama şu anda char dizme sezonu arkadaşlar. Tabi Rise Luck diye böyle yeni server <laughs> getirir, götünüze girer, ben karışmıyorum. Ama tahminimce Knight Online'a yeni server gelmeden Rise o topa girmez diye düşünüyorum. Sadece tahmin, şu anda Rise okey abi, hani Useri güzel, P K'sı güzel, hani farm slotları dolu, pazarı çıtırından böyle ne kadar kış gibi olmasa da gene item. Aa bak iki arkadaş P M attı, alınıyor, satılıyor, bir şeyler dönüyor abi. Yani yeni server getirmek kendi analizimce mantıklı değil abi. Ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Her şey her an olabilir. Bura Türkiye sonuçta. Yani oynayasınız varsa char dizin. Bunu söylüyorum kısaca. Çünkü item fiyatları da G B'de şu anda okey fiyatlarda geziyor. Arkadaşların P M'ine videoyu sonlandırınca bakayım. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Pazar serisi güzel bence. Devam edeceğiz abi. Ayrıca de farm da sıkıştırmak istiyorum. Bir char dizip artık bilmiyorum ne olur. Hayırlısı diyelim. O zaman bir sonraki video görüşünceye dek kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Videomuza like atmayı, yorum atmayı ve çekilişlere de katılmayı unutmuyorsunuz.